Evet arkadaşlar, hepinize merhabalar. Yeni bir videoyla sizlerleyim. Tekrardan Mehmet Akser arkadaşımıza misafir olduk. Biliyorsunuz kupanın uçan en iyi kuşu kendisine aitti. Fakat dokuz geçerli seferde kalmıştı. dokuz geçerli sefere rağmen en yüksek puanı kendisinin kuşu almıştı. Plaketle ödüllendirmişti kendisini. Emeğine sonsuz teşekkür ettik. Şimdi yeni bir tane kuş hazırlanmış ve sözü kendisine bırakıyorum. Mehmet Hocam merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Mehmet Hocam, nasılsınız, iyisiniz?
İyidir, sağ olasınız. Geçen sene dokuz dokuz başlı bir performansa takıldık. İnşallah bu sene böyle bir şey yap olmaz. Eke bir tane mavi hazırlamışız.
Evet.
İnşallah bu sene de iddiamızı sürdüreceğiz. Bakalım.
İnşallah. Evet, bir kaldır izleyelim, bir bakalım nasıl performans sergileyecek. Umarım seni de bizi de izleyenleri de mahcup edecek bir performans olmaz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Maşallah. Mehmet Hocam maşallah. Gerçekten yedi taklalı güzel bir kalkış sergiledi.
Bu sene biraz iddiamızı yüksek tutalım.
Evet.
Biraz daha güzel şeyler yapmaya çalışacağız.
E bu sene biliyorsun bizim dernek devam etmeme kararı aldı. Hepimiz Diyarbakır Diyarbakır'da düzenlenen diğer oyun kuşu turnuvasına kayıt yaptırdık. Sen de bu ayın sonuna kadar yaptıracaksın değil mi kaydını?
Bakalım.
Hayırlısı. E, kuş zaten hazır.
İnşallah.
Yani hemen
Evet, kuş, kuş var bizde. Kuş çoktur.
evet kuş hazır.
Evet.
Evet kuş hazır. Evet arkadaşlar. Kuşun kalkışı muazzamdı. Biraz yalpalandı ilk yerden yükselişte fakat ondan sonra kendini toparladı. Yedi taklalı bir kalkış sergiledi. Kuş hemen üstümüzde. Yumurta üstünde demiştin değil mi Mehmet Hocam? Kuş aynı zamanda yumurta üzerinde. Bir ağız yavruya da kusmuş kuş. Yani güzel eke bir kuş. Yani geçen sefer biz puanlamaya geldiğimizde bu kuş
Erkek oynar.
Nekli mavina mi geldi?
bu kuş değil mi Mehmet Hocam? Hava başındaydı biz puanlamaya geldiğimizde.
Evet, kalkışı güzel dedim, hatırlıyorum.
Evet. Evet, kalkışı güzel. Hatta bu kuşta bir ışık var demiştim sana.
Evet.
Yani evet.
O ışık bu ışık.
Hayırlısı olsun. Evet. Birazdan kuşları açacak dibine. Bir tane yüksekte patladı sanki, güneşten dolayı göremedim ama yani umarım güzel bir performans seyrederiz.
Ne oğlum?
Senin Allah'a selam. Bu ne böyle bir ufak.
Aferin.
Ne bunda kırık kalan var. Ya, ya sokağı izle.
Bak. Nasıl geçme?
On dört.
Aferin. Valla tabanı güzel vurdu. Aferin.
İyi iyi.
Gördüm ben de ama aradım mat bir tane. Ne biçim gidiyor?
Daha en son ben gelip izlediğimde bozmuştuk yani.
Ha, kapanmıştı. Demek biraz kuş açık olsa daha iyi yani.
Aferin.
Bilmiyorum.
Kuşlar alıştı.
Kuş değil.
Çabuk harcama ya.
Arkadaşlar.
Sürünmeye devam. Evet, geldi geldi geldi.
Mesut abi bir Beşiktaşlı olarak bu sene isyandadır.
Evet. Hadi.
İşte bu tehlikeli ya.
Bu sene böyle giderse.
Bak bu atmadı, ben bir şey bilmiyorum ha.
Ya bu kendi atar.
Ya bak atmadı, ben bir şey bilmiyorum. Ben yıllardır boşuna kuş besliyorum.